Ananı satayım, uçan çanta, daha ne isteyeyim acaba? Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Oyun sesi o kadar yüksek ki o yüzden mikrofonu ağzıma konuşarak konuşacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Oradan gelen şeyleri düzgün bir şekilde katla yerine koy diyor. Hiçbir eksiksiz bir şey istemiyoruz arkadaşım. Duyuyor musun bizi? Gelecek bütün ürünleri düzgün bir şekilde bakacaksın ve burada yanlış bir şey olursa bunun sorumlusu sensin kardeş diyor şu an bize. O yüzden bir şey yapacaksan çok dikkatli yap. Anladım efendim, yapacağım. Adım dört. Buradaki şanteri çe- çekerek şey yapabilirsin diyor. Neyi göndereceğiz ben anlamadım. Nereden ne gelecek? Bu bana ne işe yarıyor? Hızlıca yakılması gerekiyormuş. O yüzden hızlıca yaktık. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Hiçbir şeye benzemiyorsun. Gerçekten bok göndermişler. Murat abi G F'ye gönderdiğin şeyi bana mı gönderdin? Gerçekten ne gerek vardı? Al bakayım şunu kardeş, kapat şuraya bakayım. Anomali olan paketleri ayıracağız. Olmayanları yakacağız. Anladım. Konu tamamen bunun üzerineymiş. Adam bir odun gönderiyor, bir et gönderiyor, bir odun gönderiyor, bir et gönderiyor. Ne zaman çanta göndereceksin acaba? Artık çanta istiyorum, artık işimi yapmak istiyorum düzgün bir şekilde. Ne kadar zor olabilir gerçekten. Tamam, bu düzgün bir çanta.